Bugüne kadar gelme hissini taşıdın mı? Evet, biraz içimde vardı. Çünkü her yeni bir evreden sonra insan biraz daha kendini güçlü görür ve hazır hisseder. Çünkü hem ortama da alışıyorsun, insanlara da alışıyorsun. Bulmuş olduğun yerdeki ambiyansın da farkındasın. Bir sürü birbirini besleyen şeyler var, durumlar var. Ve bunlar da seni etkileyince doğal olarak senin içinde de şey çıkıyor mesela. Evet ya. Umuyorum keyifli bir akşam geçirirler ve herkes istediği şeyi yaşar ve ona erer.
Vara vara vardım şu kara taşa, yazılan geliyor başa, sallan başa. Aman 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 hey. Beni hasret ettin dost oldun aşağı. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir de ölüm. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir de ölüm. Aman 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 aman.
Evet, hemen hatırlatıyoruz sevgili seyirciler. O Ses Türkiye'de Dodan şampiyon olsun diyorsanız Dodan yazıp 1899'a SMS gönderebilirsiniz. O Ses Türkiye'de Dodan'ı destekleyen seyircilerimiz Dodan yazıp 1899'a SMS gönderebilir. Aynı zamanda TV8 yan ekrandan da oy kullanabiliyorsunuz. Sözü hemen Hadise'ye veriyorum.
Bayağı bir duygulandım. Neden diye merak ediyorsanız anlatmak istiyorum. Biz bu türküyü seçene kadar, <laughs> Dodan'ı ikna edene kadar inanın böyle bir 3-4 saat uğraştık. Ben öncelikle Mustafa'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün orkestraya her zamanki gibi ama Mustafa çok sağ ol. Bu türküyü senin sayende tanıdık. Senin sayende Dodan etkilendi. Ondan sonra ben, Banu vokal koçumuz, dördümüz benim odada dün bayağı 3 saat Dodan'ı ikna etmeye çalıştık. Ne olur bak çok yakıştı lütfen ama öğrenemem bir günde hissetmem lazım falan filan derken biz ona güç verdik, enerji verdik. O kadar güzel söyledin ki nasıl duygulandım sana anlatamam. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, oylamada son bir dakika, bir kez daha hatırlatıyoruz. Dodan için oy kullanmak istiyorsanız Dodan yazıp 1899'a SMS gönderebilirsiniz. O Ses Türkiye'de Dodan'ı destekleyenler Dodan yazıp 1899'a SMS gönderebilir. Aynı zamanda TV8 yan ekrandan oy kullanabiliyorsunuz. Murat, senden de kısa bir yorum alalım.
Dodan her söylediğinde gerçekten yani çok duygulanıyorum. Çünkü şarkı söylemenin ötesinde bir yerde bir şey yapıyorsun sen. Ne olduğunu bilmiyorum. Adlandıramıyorum onu. Kimin söylediğini hatırlamıyorum ama müzik notanın bittiği yerden sonra başlar diye bir laf var. Bunu kim söylemiş bilmiyorum ama sen bunu yaşayan bir adamsın. Ve bunu hissettiriyorsun. Ve bu sahnede olman gerçekten bizler için çok büyük bir şans.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seni dinlemek bizler için çok büyük bir şans.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<clears throat> Sen muhteşem bir sessin. Tebrik ederim bu performansın için seni.
Evet, Dodan'a başarılar diliyoruz ve kulise alıyoruz. Artık buradan sonra söz seyircilerimizde olacak. Bakalım.